Missing someone. Missing someone. Missing someone.
Dur ablam belki bizi de kapağa koyar.
Missing
Diktatör. Benim ablam bir diktatör. Ay nasıl yanmışım ben. İnanmıyorum. Günaydın. Saat dört buçuk beş. Yola çıkmamız için uyanmamız gerekiyor. Günaydın. O kadar uyanamadım ki. O kadar yorgunum ki. Bu birer gün arayla yolculuk yapmaklardan hep nefret ediyorum. Ama tatile gidiyoruz. O yüzden modumu düşürmeyeceğim. Hazırız. Max, biz gidiyoruz. Bize bay bay de. Bay bay. Bay bay Max'im. Geldiğimde yine burada görürüm seni, tamam mı? Etrafı göstereyim. İncin top oynuyor. Kimse yok. Günaydın dostlarım. Şu an saat beş buçuk. Annemleri almaya gidiyoruz. Dün hiç ehliyet sınavından kalmamışçasına bu sabah tatile gidiyoruz. Uzun zaman sonra ilk defa e, ailede herkesin izinleri denk geldi ve bir e, Aydın KUŞADASI tatili planı yaptık. Bakalım inşallah güzel olacak diye ümit ediyoruz. Şimdi onları almaya gidiyoruz. Evden çıktık. Öpüyorum sizi, görüşürüz. Bay bay. Tatile gidiyoruz. Babamı arkaya transfer ettik, ben de.
Hayırlı işler, günaydın, good morning.
<laughs> Anne, merhaba demek ister misin?
Seva, Sevanur'u ben almayayım diyor.
<laughs> Burada da Hasan var ama o çok gözükmek istemiyor. Biraz huysuz. Evet, Aydın yolculuğu başlasın mı ailem?
Onu düşer herhalde yol boyunca.
Ortancı kardeşim Bircan zaten Aydın'da, o bir gün önceden gitti. Arkadaşının nişanı var diye. Onu da transfer yapınca, yapınca yolculukta her şey okeydir.
And you, and you, and you did right from the start.
Tane kahve alalım. Evet. Şimdi bir mola verdik Shell'de. Soğuk kahve falan aldık. Bakalım birazcık böyle dinlenelim. Ayaklarımız falan açılsın. Yorulduk. Evet dostlarım, Kuşadası'na geldik. Bugün, bugün de ilk günümüz. Pansiyonun hemen böyle yanında iki kilometre ötesinde falan Milli Orman Parkı var. Buraya geldik. Plajını böyle yorumlarda çok övüyorlardı. Hem sığ hem kumlu. Çünkü ben yüzme bilmiyorum. Biraz böyle bu tarz plajlardan hoşlanıyorum o yüzden. Çok mutluyum. Şimdi suya girdim. Su mükemmel ya. İnanılmaz güzel. Bayıldım.
And you did right from the start.
Evet dostlarım merhaba. Şimdi biz normalde e, Kuşadası'nda Lazoğlu Bungalov'a geldik. Başka bir alanı tercih etmiştik. Ama e, asıl bungalovlarda kalmak istiyorduk zaten demişlerdi. Ama yetiştiği kadarıyla şimdi şey yapıyoruz. İnşallah kalacağız. Bungalovlarını yenilemeye gitmişler. Ee, yani burada eski varmış. Bunları yenilemişler. Böyle bir ufak böyle sıkıntı olunca hemen değiştirdiler. Yani ilgili insanlar. Yani tavsiye eder miyim bilemiyorum <laughs> arkadaşlar. Hani e, tavsiye niteliğinde değil. Çünkü hani ilk defa deneyimleyeceğim ben de. Bir de bugün daha ilk günümüz. Kahve keyfi yapacağız annemle. Kahvelerimiz hazır. <laughs> Yalnız elimi yaktım arkadaşlar. Bir kahve yapayım dedim. Nasıl Günaydın. Şimdi şu manzaraya karşı. Kahve keyfi. Günaydın anne.
Evet arkadaşlar, burada e, en meşhur yer merkeze çok yakın olduğu için Kadınlar Plajı. Ama birazcık böyle denizi dalgalı. Ama sığ, güzel yani. Yüzme bilmeyenler için rahatlıkla gelebilir.
Hatta, hatta ve hatta.
Zaten turistler tarafından da çok tercih edilen bir nokta. Tavsiye ederim.
Çok güzel oldu, çok yakıştı.
Ee, Banu Berberoğlu Niye ben Banu'yu da seviyorum yani, iyi kız ya. İstikrarlı, disiplinli, her gün video çekmiş atmış kız.
Biz sevmiyoruz demedik ki, hakaret de etmedik.
Banu fanınız ama video yüklemiyorsun.
Çünkü insanlar...
Evet ya, kıza kötü şeyler yazmışlar. Yazık. Niye öyle yazdınız arkadaşlar?
Hayır bak bir şey söyleyeyim mi?
Yazmayın.
Hiç alakası yok. Hiç tanımadığım birine bir şey yazmam, anladın mı? Sevmiyorsam izlemem.
Ben de yazmam.
Benim ablam da sevmezsem izlemeyin, tamam mı?
Ama sevin yani arkadaşlar. Kötü bir kız değilim ben. İyi bir kızımdır yani. Hani ailem birazcık şikayetçi ama olsun. Hani genelde onlar da severler de insan içinde sevmiyor gibi yaparlar biraz.
Dur ablam belki bizi de kapağa koyar.
Köfteci Yusuf'ta yemeklerimiz geldi. Ben hamburger söylemiştim. İlk defa yiyeceğim. Merak ediyorum bakayım Köfteci Yusuf'un burgeri nasıl? Tadına bakalım.
Köfteli söyleseymiş.
Öyle seçeneği de mi var? İki köfteli falan. Güzel. Hani henüz köfteye ulaşamadım ama ekmeğin tadını beğendim. <laughs> Izgaralı. <laughs> Aynen acıkınca ben. Hoşuma gitti. Çok acıkmışım arkadaşlar. Ben yemek yemeye kaçandım. Ay, Porland'a geldik de arkadaşlar çok güzel şeyler var. <laughs> Ben şunlara çok bayıldım. Görmedim, duymadım. Bilmiyorum. Konuşmuyorum ya da. Ay, arkadaşlar bende de böyle hastalık gibi böyle bir yere gittiğimde Porland'dır bilmem neleri görünce gireceğim yani. Yani almasam da bakacağım. Ama genellikle hep bir şey alıyorum evde. Oraya alacak. Ay şuna bayıldım. Çok güzelmiş ya. Değil mi?
Evet, tatlı.
Çok tatlı.